Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, günaydın. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Genel olarak Bitcoin'e baktığımız zaman ikinci dibin geldiğini söyleyebiliriz. Hatırlarsanız bizim burada takip ettiğimiz bazı seviyeler vardı. Burada Bitcoin 112.000 dolar dibini yaptığında böyle V şeklinde bir düzeltme yaptı. Bitcoin çok nadir olmuştur diye konuşmuştuk sizlerle birlikte. O yüzden tekrardan böyle 112.000 dolarlara doğru bir geri çekilme yapıp sonrasında yukarıya doğru bir hareketin gelmesini bekliyorduk. Şimdi geçenlerde, yani dün bir miktar geri çekilme geldi. Baktığımız zaman 112.500 dolarlara kadar bir geri çekilme geldi. Sonrasında da hızlı bir toparlanmaya şahit olduk. Fakat baktığımız zaman bizim için kritik olan bulut seviyelerinin hala aşılamadığını görüyoruz. Yani bizim için bu seviyeler şu an için 4 saatlikte yaklaşık olarak konuşuyorum, 116.000 dolarlara denk geliyor. Şu anda da buluta yakın yerlerden bir miktar satış yedik. Şimdi burada gelen hareketin bulut noktasını kırıp yoluna devam etmesi bizim için oldukça önemli. Bulutu geçeceksek, yani burada bir ikili dip olduğunu varsayarsak arkadaşlar, zaten boyun noktasına baktığımız zaman burası da 115.000 dolarlar civarına denk geliyor. Normal şartlarda, yani bulutu görmezden gelirsek bile 115.000 dolarların üstünde kapanışlar yapıp buradaki derinliği yukarı doğru fiyatlayarak 118 binlere doğru gitmesini bekleriz. Ama biz genelde bulut üzerinden analiz yaptığımızdan dolayı arkadaşlar bizim için kritik seviye 116 binler. 115 binler de yaklaşık olarak bulutun alt noktasına geliyor diyebiliriz. Ama şu an için düz bir çizgi haline almış olan bulutun üst noktası şahsen benim için daha değerli. Bundan dolayı başlayan bu hareket buluta yaklaştığı yerlerde bir miktar satış yemiş olsa da ilerleyen saatlerde 116 bin dolarların üstüne atması, Bitcoin'in kendisini bu seviyenin üstüne atması bizim için oldukça değerli olacak. Peki atmazsa ne olur? Atmazsa da arkadaşlar, yani burada bulutun alt noktasında kapanışlar yapmaya devam ederse, yani tekrardan bir 112 bin dolarların zorlanma ihtimali olacak aslında. O yüzden bu seviyenin takibi bence önemli. Özellikle ilerleyen saatlerde kendisini bulutun iç noktasına atıp sonrasında burada düz bir çizgi haline almış olan ve yaklaşık olarak 116 bin dolarlar civarını gösteren bulutun üst noktasını zorlaması ve buranın üstünde kapanışlar yapması tekrardan 112 bin dolarların gelme ihtimalini ortadan kaldıracak. Ama dediğim gibi bulutun altında kaldığı sürece tekrardan 112 bin dolarların zorlanma ihtimali var. O yüzden 4 saatlikte bu durumu yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Onun dışında günlüğüne baktığımız zaman da, yani günlükte de zaten 4 saatlikteki bulutun üst noktası bizim buradaki kırmızı ve mavi göstergelerimizin olduğu seviyeye denk geliyor arkadaşlar.
Günlükte bizim için önemli olan neydi? Tüm göstergelerin üstünde kalması bizim için oldukça önemli. Ve bulut seviyesi bizim için oldukça önemli. Yani burada bizim zaten günlükteki beklentimiz aynı burada olduğu gibi yatay bir seyir yaparak buluta değip sonrasında yoluna devam etmesi yönünde. Baktığımız zaman günlükte artık bulut seviyesine oldukça yaklaştık arkadaşlar. Yani bu şekilde yatay yapmaya devam edersek muhtemelen ayın 13'ü 14'ü gibi bulut teması gerçekleşecek ve bu temas gerçekleştikten sonra da Bitcoin'de artık hareketlenmeler göreceğiz diye düşünüyorum. İşte bu hareketlenmeler gelmeyen önce de Bitcoin'in arkadaşlar günlükte tüm göstergelerin üstünde fiyatlanması bizim için oldukça önemli. Baktığımız zaman bakın burada iki defa deneme yaptı ve ikisinde de buradaki kırmızı ve mavi göstergemize takılmış durumda. Yani kırmızı ve mavi diyorum çünkü bunların ikisi de şu anda birbirine oldukça yakın seviyelerde arkadaşlar. Bundan dolayı ister günlükteki bu seviyeleri takip edelim, isterseniz de 4 saatlikteki bulut seviyelerini takip edelim arkadaşlar. İkisi de aynı seviyeleri gösteriyor zaten. 4 saatlikte anlattığım durum oldukça önemli. Dediğim gibi bulutun alt noktasında kalmaya devam ederse tekrardan bir 112.000 dolarları gösterme ihtimalleri olacak. Ama benim kişisel görüşümü sorarsanız ben şahsen buradan artık şunun ikinci bir dip olduğunu düşünüyorum. Yani bu hareketle birlikte artık şu bölgede alan insanları bir miktar korku saldılar. Alabildikleri, aldıkları stopları aldılar arkadaşlar. Artık buradan bir dalga daha yapıp kendimizi şahsen 116.000 dolarların üstüne atarak ufaktan hareketi başlatmasını bekliyorum. Ama teyit için bu anlattığım bulut seviyesi oldukça önemli arkadaşlar. Benim şu anda Bitcoin adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Onun dışında Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da da zaten benzer bir durum olduğunu görüyorsunuz. Yani burada 4 saatlikte bulut noktası zorlanıyor arkadaşlar. İlk denemesinde bakın burada yaptı, kıramadı. İkinci denemesinde burada yaptı, gene kıramadı. Hala bulut seviyesi kırılmış durumda değil. Şu an için bulut seviyesi 3700 dolarlar civarına denk geliyor. İlerleyen saatlerde düz bir çizgi haline alan seviye 3650 dolar seviyesi olacak. Bu seviyeyle birlikte geriden gelen yeşil göstergemizin de üstünde herhangi bir direnç kalmaması bizim için oldukça önemli. Ethereum için şu anda 4 saatlikte kritik seviye arkadaşlar. Şu an için 3700 dolarlar diyebiliriz. Yani kabaca bu noktalar bizim için oldukça kritik seviyeler. Bu noktaları yakından takip edeceğiz. Günlüğe baktığımız zaman yani günlüklük görüntü Bitcoin'e göre biraz daha iyi gözüküyor. Baktığımız zaman en azından kırmızı göstergenin üstünde fiyatlandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta burada ufak bir Bayrak oluşturma durumu da var. Bakalım yani bu bayrağı oluştursa bile kırılım noktası zaten 4 saatlikteki bulut seviyesi olacak. O yüzden 3700 dolarları saatlikte Ethereum'da takip edebiliriz arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi Ethereum'un güçlü durması, yani ciddi hareketler yapması tüm altcoin'lere özgüven veren bir şey. O yüzden Ethereum'un öncülük etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu noktaları da takip edebilirsiniz. Ben şahsen bunları takip ediyor olacağım. Şimdi gelelim buradan Tether dominansına arkadaşlar. Tether dominansının günlüğüne baktığımız zaman ilk olarak benim gözüme çarpan burada ufak bir daralım. Bu daralıma baktığımız zaman yani çok ciddi bir daralım değil. Ortalama olarak %5'ler civarında potansiyeli olan bir daralım olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama bu daralımın ufaktan sonuna gelmişiz. Yani bugün olmasa bile yarın muhtemelen bu daralım artık patlayacaktır. Yani dediğim gibi %5'lik potansiyeli olan bir daralım arkadaşlar. Bununla birlikte de Bitcoin'de ya tekrardan 112 binleri gösterecekler ya da biz artık 4 saatlikte o bahsettiğim bulut seviyesinin üstüne çıkarak 116 bin dolarların üstünde fiyatlanarak yeniden yeni bir hareketi ufaktan başlatmış olacağız. O yüzden Tether'in dominansında bu daralımı takip etmek lazım arkadaşlar. Benim ilk olarak gözüme çarpan bu durum. 4 saatliğine baktığımız zaman da burada zaten daralımı ufaktan görebiliyoruz. Bakın bantlar açıkken şu anda bantlar ufaktan daralmaya başlamış. Bu daralımı da tam olarak sonlandırdığı yer buluta temas ettiği yer arkadaşlar. Hatta buluta değdikten sonra da bir miktar hareketlendiğini görüyoruz. Ama şu an için bu daralımı kırdığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Ama muhtemelen yarına kadar Tether'in dominansında ortalama olarak %5'lik bir hareket görürüz diye düşünüyorum. Bunun da Bitcoin karşılığı dediğim gibi ya 112 bin dolarlar ya da tekrardan 116 bin dolarlar olacaktır. Bunu izleyebiliriz. Burada bulut seviyesine baktığımız zaman yani burada bizim için önemli olan Tether'in dominansının kendisini bulutun altına atması olacak. Bulutun alt noktasına baktığımız zaman da arkadaşlar 4.40 seviyelerini gösteriyor. O yüzden bu seviyeleri takip edebiliriz. Zaten düz bir çizgi haline aldığında görüyorsunuz arkadaşlar. Kendisini bu seviyenin altına atması Bitcoin'de de 4 saatlik seviyenin gelmesi anlamına geliyor aslında. O yüzden Tether'in dominansındaki bu durumu da yakından takip edebiliriz. Şu anda durumlar bu şekilde. Gelelim buradan Bitcoin dominansına. Benzer bir durum şu anda burada da var. Yani ufaktan Bitcoin'in dominansında da bir daralım olduğunu görüyorsunuz. Ama bunlar çok ciddi daralımlar değil. Yani çok büyük hareketleri bize göstermiyor. Zaten bizim Bitcoin dominansı adına takip ettiğimiz günlükte bir yükselen kama formasyonu vardı. Yani daha bu hiç oluşmamıştı ama biz oluşma ihtimalini konuşuyorduk. Burada yükselen tepelerle yükselen dipler yapmasını bekleyerek bir daralıma gitmesini konuşuyorduk arkadaşlar. Şu anda günlükte Bu kamayı oluşturduğunu söyleyemem. Yani tamam, yükselen tepelerle yükselen dipler yapıyor ama daha çok şu anda bir kanal oluşturduğunu söyleyebiliriz. O beklediğim daralım olayı şu anda çok gerçekleşmiş durumda değil günlük adına. 4 saatlikte dediğim gibi ufaktan bir daralım var burada ama günlükte bu beklentim şu an için daha gerçekleşmedi. Bakalım arkadaşlar, belki burada kanal içerisinde ilerleyip buluta temas edip sonrasında da aşağıya doğru kırabiliriz. Yani boğa bayrağı, ayı bayrağı dediğimiz şey illa böyle kama şeklinde olacak diye bir şey yok. Şöyle sert bir geri çekilme, sonrasında yukarı doğru bir hareket, sonrasında tekrardan bir geri çekilme şeklinde olan bir şey. Baktığımız zaman haftalıkta zaten bunu bekliyorduk arkadaşlar. Ufaktan bunu oluşturup sonrasında tekrardan buluta doğru bir hareket gelmesini bekliyorduk. Bu beklentimizde şu an için bir değişim söz konusu değil. Günlükte anlattığım durumları takip edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi 4 saatlikte küçük bir daralımımız var. Ama çok ciddi bir potansiyel taşımıyor. Yani yukarı doğru kırsa şu anda 62.50'leri gösteriyor. Aşağıya doğru kırsa zaten 60.80 seviyelerine doğru tekrardan bir geri çekilme göreceğiz arkadaşlar. Burada da bulut seviyesi dediğimiz nokta 61.60 civarları oluyor. Bitcoin'in dominansında da şu anda benim takip ettiğim seviyeler bu şekilde arkadaşlar. Bunları izleyebilirsiniz. Onun dışında zaten veri anlamında bu hafta çok yoğun bir veri yok diye sizlerle konuşmuştuk arkadaşlar. Bir tek yarın Trump'ın bu Rusya ve Ukrayna'ya tanımış olduğu ateşkes süresinin sonuna geleceğiz. Bu tabii veri değil, haber aslında ama yani piyasaları etkileme potansiyeli olan bir haber. O yüzden bu durumu yakından takip edebiliriz. Zaten şu anda genel olarak bir daralım söz konusu. Ortalama olarak %5'lik potansiyel taşıyan bir daralım söz konusu arkadaşlar. Muhtemelen yarın piyasaya düşecek olan bu haberle birlikte de bu daralımlarda biz ufaktan kırılmalar göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi genel olarak %5'lik potansiyel taşıyor. Tekrardan Bitcoin'e dönüp videoyu özetleyecek olursak arkadaşlar, beklediğimiz o ikinci dibin burada ben geldiğini düşünüyorum. Ama tabii buradan başlayan hareketle birlikte bizim tekrardan bulut noktasını kırmamız gerekiyor. Şu anda bu durum gerçekleşmiş durumda değil. Bulut noktasının altında fiyatlanıyoruz. Bulut noktasının altında fiyatlanmaya devam edersek tekrardan 112.000 dolarları gösterme riskleri kapıda olacak arkadaşlar. Bizim bu riski ortadan kaldırmamız için kendimizi bulutun üst noktasına atmamız gerekiyor. Bulutun üst noktasına baktığımız zaman da ortalama olarak 116.000 dolarları gösteriyor arkadaşlar. Ben şahsen buradan bir dalga daha yaparak yarınki haberlerle bu bahsettiğim daralımların kırılmasıyla birlikte arkadaşlar burada 116.000 dolarların zorlanmasını bekliyorum. Ama şu an için bu durum gerçekleşmiş durumda değil. O yüzden anlattığım bu olayları ve seviyeleri lütfen sizler de yakından takip edin. Şimdilik benim piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.